Bana göre sağda ama size göre solda bulunan ve iki hamalın arkasında kubbelerle yükselen bu sol taraftaki bina ne demek? Kim yapmış? Ne zaman yapmış? Hadi onu konuşalım. Takvimler 532. 527 yılından beridir Roma İmparatorluğu'nu idare eden Roma İmparatoru Justinianus'un eşi Theodora, kocasının tahta çıkışının, taç giymesinin diyelim daha doğrusu, taç giymesinin 6. yılında 533 yılında Ayasofya, Isidorus ve Antemios isimli iki mimar tarafından yapılırken aynı mimarlara eşinin yaptırmış olduğu Ayasofya'nın tam karşısına bir hamam yapımını emretti. Zeoksippos Hamamı diye adlandırılan bu hamama Büyükçekmece bölgesinden, Terkos bölgesinden su getirme yolları da yapıldı. Hayır hayır, yanlış anlamayın. Buradan Büyükçekmece'ye yol yapılmadı. Zaten Büyükçekmece'den, zaten Terkos'tan, zaten o bölgelerden, Belgrad ormanlarından gelen sular hemen şurada. Ne diyelim? 100 metre yok. 70 metre ileride yere batan sarnıcı var. Orası bir baraj. Orası bir su havuzu. Orada bulunan sular buraya getirildi. Yani Zeoksippos hamamının su tertibatı Büyükçekmece'ye kadar giden bir su tertibatı değil, 100 metrelik bir su tertibatı Sarnıç'tan buraya getirildi ve bu hamam faaliyete geçti. 1200'lü yıllara kadar yaklaşık olarak tahminen 700 yıl boyunca ara ara duraklar vere vere hizmet verdi. 1200'lü su, eğer su problemi de yoksa hizmet verdi. 1200'lü yıllardan sonra tarih kitaplarına 4. Haçlı Seferi olarak geçecek olan Enrico Dandolo, Venedik kralı, 65 bin kişi. Ben bunu muhtelif programlarda söylüyorum. Buraya saldırdığında Selçuklu muhasarasından Konstantinopol'ü kurtarmak için Venedik'ten gelen Katolik ordunun başındaki Enrico Dandolo'ya kadar burası hamamdı. Ardından kurna taşlarına kadar, mermerlerine kadar, kapılarına kadar Roma İmparatorluğu'nun 700 yıllık ne kadar tarihi eseri varsa her biri yıkıldı, her biri çalındı, her biri gemilere yüklenildi ve İtalya'ya ve Venedik'e ve San Remo'ya ve Roma'ya ve Floransa'ya, İtalya'nın muhtelif bölgelerine gönderildi. Fotoğrafta gördüğünüz Roma İmparatoru Justinian'in hanımı Theodora tarafından yapılan hamam değil. Fotoğrafta gördüğünüz ve bugün gördüğünüz hamam Mimar Sinan tarafından Zeoksippos Hamamı'nın üzerine, su yollarının üzerine yapılan Mimar Sinan tarafından Hürrem Sultan adına yapılan hamamdır. 1557 yılında Theodora'nın 533'lerde yapmış olduğu hamam bir daha yapıldı ve hizmete sunuldu. 1557'de yapılan hamam 1700'lere kadar devam etti. Patrona Halil'de bitti. 1900'lere kadar devam etti. Su sıkıntısı oldu, kapandı. 1950'lerde bir daha açıldı. 1990'larda hamamdı. Şu ansa restoran, bir lokanta, turistlere hizmet veren bir lokanta. Ve tam 70 yıl önce şurada hamamın önünde, bu arada bir şey söyleyeyim. Bunu demeden geçersem hem Mimar Sinan'a, hem Zeoksippos hamamına, hem Roma hamamlarına haksızlık etmiş olurum. Bu hamam çifte hamamdır. Hem kadınlar hem erkekler aynı anda hamama girip yıkanabilirler. Birinin girişi şurada, bakınız lütfen. Birinin girişi şurada, diğerinin girişi ise arka tarafta. Giren çıkan erkek ve hanım girerken ve çıkarken dahi birbirini görmüyorlar. Kadına Osmanlı hamam yapmış. Ne var bunda? Yani ne var bunda? Kadına hamam yapsa ne, yapmasa ne? Bu kadar şov yapmaya gerek var mı? Diyenler için söylüyorum. Osmanlı'nın kadınlara hamam yapıp kadınları sosyalleştirdiği dönemlerde Avrupa'da mesela İtalya Milano'da bir konsül yapıldı. Hristiyan dünyasının en önemli sensinodyenleri, büyük adamları toplandı ve Sensinodyenler Meclisi'nde Milano Konsülü'nde tek bir gündem maddeli 50-60 adamın toplanıp bir hafta boyunca konuştuğu bir program yapıldı. Tek bir gündem maddesi var. O gündem maddesi de, sıkı durun, kadının ruhu var mıdır? Kadının ruhunun olup olmadığını Avrupalılar düşünürken Osmanlı kadına çifte hamamlar yapmış. Şimdi anlaşılır oluyor mu? Kadının ruhunun Avrupa'da olup olmadığı planlanıp konuşulurken Osmanlı bunları çoktan aşmış. Kadın tabii ki de cenneti ayaklarının altına al koyduğumuz bir varlıktır. Öf bile denmeyecek bir varlıktır ve insanın meydana gelmesinde yataktır, merkezdir. Ana rahmidir. Bu kadar kutsal bir varlık ruhu var mıdır diye konuşuluyormuş biz hamam yaparken. Merak ettiniz mi? Kadının ruhu var mıymış?
Cevap veriyorum. Bir hafta sürdü bu konsül. Birinci haftanın sonunda dediler ki tavuk nasıl kanatlı ama kuş değil, kadın da insana benziyor ama insan değil. Avrupa'nın durumu, Osmanlı'nın durumu. 1954 iki hamal, bir çocuklu, toprak zeminli fotoğraf, 2024'lü düz zemin, çok kalabalık. Arkamızda dekor olarak Sultanahmet Camii'nin bulunduğu yer. Sizi 70 yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum. 1940'lı yıllar, yani günümüzden 84 sene öncesine gidiyoruz. Tek parti yönetimi, yani CHP yönetimi ülkeyi yönetiyor. 1940. Bugün 1940 doğumlu bir insan olsa Allah uzun ömür versin teyzeciğim veya dedeciğim dersin. O kadar yaşlı, o kadar eski bir fotoğrafla karşı karşıyayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.